Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin yirmi bir Ford EcoSport. Aracımıza geri görüş kamerası, U S B'den video oynatma ve özellik aktivasyonu yaptık. Gördüğünüz gibi kameramızı buraya montaj ettik. Özellik aktivasyonunda sağa sola dönüşlerde sis farlarının yanması, giderken kapıların kilitlenmesi, kumandadan iki basmada korna sesimiz, alarm aktivasyonumuz, geri görüş kameramız gördüğünüz gibi hareket yönlüdür. Araç döndükçe ibreler sola veya sağa döner.
Kan ne göreyim fırlamış yerinden.
Tampon çizgi hizasındadır. Geniş açılıdır. U S B'den video oynatmamız.
Senden ayrı uyumam geceleri, darda kalırım da yakmam gemileri. Sen öğret bana da aşksız gülmeyi, ben bilmem ki sensiz sevmeyi. Ben bilmem senden ayrı uyumam geceleri, darda kalırım da yakmam gemileri.
Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.